Merhaba, Arcana Tarot'a hoş geldin. İkizler, yükselen ikizler, ay burcu ikizler olanlar 19-29 Şubat arasında neler yaşayacaklar? Bunun üzerine bir genelin hayrına kolektif enerji açılımı yapacağım. Düzenli olarak kanalımda aylık burç yorumlarınızı bulabilirsiniz. Halen izlemediyseniz güneş, yükselen ve ay burcunuza göre de izleyebilirsiniz. Bakalım sevgili ikizler bu hafta neler yaşayacaklar. Bu arada aranızda benimle yeni tanışanlar varsa aşağıdaki abone ol butonundan kanalıma lütfen abone olsun. Yanındaki zil bildirim işaretini de açarsa her yeni videoda birlikte olmaya devam ederiz. Güzel beğenilerinizi ve yorumlarınızı da lütfen video altına eklemeyi unutmayın. Daha çok kişiye ulaşıp daha çok kişiye rehber olabilmemizin yöntemlerinden biri de beğeniler ve yorumlar. Destekleriniz için şimdiden çok teşekkür ediyorum. Öngörülerime dayanarak İkizler Burcu'nun kartlara geçmeden 19-29 Şubat arasında kendisi ya da ailesi tarafından seyahatler, taşınmalar, kısa ya da uzun mesafeli araç seyahatleri de olabilir bunun içerisinde ve yurt dışı taşınma konularının da ya da eyaletler arası değişikliklerle ilgili olarak da belki de iş yerinizde biraz uzun mesafeli olabilir ya da uzun mesafeli işler içerisinde de girebilirsiniz. Öngörülerime dayanarak kartları geçmeden bunu söylemek istedim size. Bakalım 19-29 Şubat arasında ikizler, yükselen ikizler, ay burcu ikizler olanlar neler yaşayacaklar? Hangi enerjiler altında olacaksınız? Özellikle ikizler için 2024 yılı kariyer senesi. Özellikle Haziran ayında etkileşim çok artabilir. Ama bunun öncesinde Jüpiter ikizlere geçecek Mayıs ayının 20'sinden sonra. Bu da sizin hayatınızla ilgili aslında bütün hayatlara da etki edecek. Konuşarak para kazanma, konuşma meslekleri üzerinden para kazanmanın artış olacağı bir şekilde gösteriliyor. Şimdi düşen kartımıza bakalım. Önce düşen kartlarımızı desteğe katmıyoruz. Bu arada deste içerisinde Ters gelen, desteğe ters olan kartlar var. Bunları da deste içerisinden ayırıyorum. Daha sonra bu 10 gün içerisinde 19-29 Şubat arasında neler yaşanacak? Bunun için kartlarınızı çekiyorum. Videoya odaklanalım. Evet, öncelikle başlıklar altında hayatınızda neler olacak? Bununla ilgili bilgi vereceğim size. Sonra da detaylara geçeceğim. Bununla ilgili bilgi vermeden önce bu kendinden düşen ve deste içerisinde ters olarak ayrılmış bulunan kendinden kartlarla ilgili bir bilgi aktarayım. Şu an bu haftaya geçmeden önce hayatınızda kafanızın çok karıştığı, gitmekle kalmak üzerinde ayrısı yol ayrımlarında olduğunuz, manipülasyon enerjilerinin çok olduğu ve hayatınıza karışan kişilerin de çok olduğu bir dönem olduğu ve baskılar enerjileri altında. Hayatınıza yön vermek adına ne yapacağınızı bilemediğiniz bir süreç atlatmış olabilirsiniz. Rüyalarınız etken, size yol gösterici rol oynamış olabilir. Hızlı gelişmeler de hayatınızda bir anda ani gelişmeler de yaşamış olabilirsiniz. Ve ayrıca negatif enerjiler yayan, sizi kıskanan, işte gizli bir düşmanla da ilgili bir enerji geçtiğimiz hafta içerisinde göründü. Şimdi gelelim önümüzdeki haftaya. Önümüzdeki hafta özellikle anlaşmalar, ortaklıklar, hemfikir olma, kafaca anlaştığınız bir kişiyle eğer hayatınızda bir kişi yoksa karşılaşabilirsiniz. Birbirinize ileri tarihli ya da hayatınıza taahhüt anlamında sözler verilebilir, karşı taraf verebilir. Söz, nişan düşünenler için tarihler alınabilir. Hayatınızda biri varsa size karşı verilen bir söz tutulabilir ve partnerinizle daha sağlam, geleceğe yönelik adımlar atma planları içerisine girebilirsiniz. Ama hayatında kimse yoksa sevgili ikizler, bu hafta biriyle karşılaşma olasılığın çok yüksek. Şimdi verilen sözler, taahhütler, bunların detaylarına gireceğim. Bunun yanı sıra ayrıca yarım kalan işler var. Bazı olmamış, tamamlanmamış, eksik kalmış işler var. Bunlar duygusal anlamda da destekli işler. Tam olarak sizi tatmin etmeyen, mutlu olmadığınız, belki de zekanızı tam kullanamadığınız, enerjinizi, performansınızı tam sergileyemediğiniz durumlar olabilir. Yarım kalma enerjileri, bazı işler bu hafta tam tamamlanmayabilir.
Seyahatler demiştim zaten. Ya sizin ya da aile bireylerinizin seyahatleri, taşınmaları, ülke değişikliği ya da eyalet değişikliği ile alakalı konular söz konusu olacak ve önümüzdeki Mart ayının yeni ayı 10 ile 15 arasında bu olgu daha da aslında kuvvetlenmiş olacak. Yani bu hafta bununla ilgili bir harekete geçiş ama Mart ayının 10 ile 15 aralığında da tamamlanma veriyor bu süreçte. Çok sabırlı olacağınız ama ne için sabrettiğinizi de bir taraftan düşüneceğiniz bazı durumlar görüyorum. Tam olarak yeteneğinizi, kendinizle ilgili kapasitenizi kullanmak isteseniz de çalıştığınız belki iş yeri var. Bu iş yeri size diyecek ki işte ileride yükselirsin, ileride daha iyi maaş alırsın diyebilir. Bu konuda sabırlı davrandığınızı görüyorum ama ne için? Aslında kendi yeteneğinize uygun işlerde daha güzel paralar kazanabilirsiniz. Ve bu arada yeni bir dil öğrenme, özellikle yeteneklerinizi de geliştirme adına yeni bir dil öğrenmek olabilir ya da yeni bir eğitim alma hayatınıza olumlu şekilde akıp gelecek. Belki kursa gitmek için de tabii ki evden çıkacak olabilirsiniz. Bununla ilgili detaylara geçelim şimdi. Detaylarda daha net anlıyorsunuz. Şimdi partneriniz yoksa biriyle tanışabilirsiniz. Bu videoyu izledikten 2 gün içerisinde de olabilir. Ya da ayın 20'sinden sonra da gerçekleşebilir. Bir iş kuracaksanız da size verilen bir söz varmış. Yetkililer tarafından, patron, müdür tarafından ya da kurucular tarafından verilen sözler varmış. Bunlarla ilgili de sözlerin tutulduğunu göreceksiniz. Kendi işinizin patronu olabilirsiniz. Kendi kurduğunuz bir işle ilgili olarak özellikle idare ettiğiniz, yönettiğiniz, kendi fikirlerinize önem verdiğiniz bir iş kurabilirsiniz. Buna doğru karar diyorum sizin için. Çünkü sağlam bir zeminde özellikle adım atacaksınız. Şimdi ev konuları, taşınma konuları demişken ev almak, satmak, araba almak, satmak bir şekilde hayatınıza ama özellikle toprağa bağlı olan, topraktan türeyen ev ve arazi konuları ile ilgili olarak önemli haberler akıp gelebilir. Siz de bu tarz hamleler yapabilirsiniz. İş yeri açmak da aynı şekilde bina içerisinde olduğu için ev almak, satmak ya da arazi almak, satmakla aynı potansiyel içerir. Çünkü toprağa bağlı, topraktan türeyen, toprağa yapılan bir eylem.
Kendi işini kurmak isteyenler için değerli arayışlar içerisine gireceğini, yeni müşteriler arayışı içerisine gireceğiniz bir hafta olacak sizin için. Kazançlı olacak, hiç merak etmeyin. Sağlam müşteriler edineceksiniz kendinize. Şimdi olmayan bazı durumlar var demiştim. Yarım kalan bazı durumlar var demiştim. Sizinle birlikte eğer bir ekibin içerisinde çalışıyorsanız, ekip ekip gibi hareket etmezse bu iş yarım kalacak. Siz fikirlerinizi söylemek isteyeceksiniz. Yeni bir şey yapmak isteyeceksiniz. Yeni bir fikir üretmek isteyeceksiniz. Bunu gruba sunacaksınız. Fakat istediğiniz gibi reaksiyon alamayacaksınız. Bu yeni geliştirmek istediğiniz ya da hayatınızda yeni yapmak istediğiniz şeyle ilgili sizinle ilgili çalıştığınız iş yerinizdeki grubunuz sıcak bakmayacak ya da siz ailenize, kendi hayatınızla ilgili bir yenilik yapmak istediğinizi söyleyeceksiniz. Fakat istediğiniz gibi reaksiyon alamayacaksınız. Çünkü burada kalbinizin kıracağına, belki de onların sizin kadar heveslenmeyeceğini ve sizi desteklemeyeceğini göreceksiniz. Fakat mucize yaratılacak. Hiç merak etmeyin. Siz kendi mucizenizi yaratıyor olacaksınız. Bu hafta içerisinde önceki dönemde bile olmuş olsa, kalbiniz kırılmışsa, birileri sizinle aynı fikirde değilse ve desteklenmiyorsanız mucize kendiliğinden oluşacak. Demiştim, taşınma konuları olabilir. Kısa süreli evden iş yerine gitme konuları olabilir. Belli bir zamandır evde ikamet ediyorsanız artık araba tepesinde bir şekilde seyahat ediyor olacaksınız. Ailenizden birileri de ülke değiştirmek adına önemli kararlar alabilir. Burada taşınmalar özellikle gösteriyor kendini. Bu biraz zaman alacak, hemen olmayacak ama zaman içerisinde aşılabilir engellerle birlikte gerçekleşecek aslında. Temiz kararlar alacağınız, hayatınızda yeni başlangıçlar yapmak adına ani kararlar alacağınız, bazı şeyleri kestirip atacağınız, ayın 21'inden sonra ya da bu videoyu izlediğinden 21 gün sonra bunun adına bir anlaşma ve sözleşme içerisine girebilirsin. Ve özellikle bu anlaşma, sözleşme bir aracı vasıtasıyla olacak. Bu bir. İkincisi, aşk var. Bekliyorsanız hayatınızda. Ama aşkla ilgili olarak da dışarıdan gelen birisi olabilir, oraya taşınan birisi olabilir bir şekilde. Hayatınıza aşk gelebilir. Siz de bu aşkla birlikte aslında ani bir karar verebilirsiniz. Bir anda belki hayatınızın aşkını bulacaksınız. Vermem dediğiniz bir kararı da verip evlilik kararı da alabilirsiniz bir şekilde. Ama birilerinin aracılığıyla, belki güvendiğiniz birisi olabilir, sizi tanıyan birisi olabilir. Sosyal medya üzerinden artık aracı kurum onlar da oluyor çünkü. Üzerinden tanıştığınız birisi de olabilir. O kişi de zaten kendi hayatıyla ilgili olarak da artık bir yön çizmek istemiş.
Geçmişi arkasında bırakmak istemiş aslına bakacak olursanız. Şimdi yetenekleriniz konusuna denk gelirsek burada diyor ki kendi içindeki yeteneği kullanmıyor. Özellikle ithalat, ihracat, uluslararası ilişkiler, yabancılarla iletişimler, yabancılarla anlaşmalar konusunda yeni bir dil eğitimine başlayabilirsiniz. Bu 15 gün içerisinde başlamayı siz düşünseniz de 15 gün içerisinde olmayacak. Belki farklı kültürlerle iletişim içerisinde olacaksınız ama hemen başlamayacak. Çünkü belirli kurallar ve şartlar altında olduğundan dolayı belki de başlayacağınız kursun tarihleri olabilir. Eğer ki yurt dışına eğitim görmek amaçlı gitmeyi düşünüyorsanız vizelerle ilgili ayarlanacak tarihler olabilir. Kursların başlangıç tarihleriyle birlikte. Şimdi olmayacak. Çünkü sizin zaten yapabileceğiniz bir şey yok. Kurallara uymak zorundasınız görünüyor. Hayalleriniz bu yönde. Evet, hayallerinize bir adım daha yaklaşacaksınız. Almak istediğiniz bir eğitim, kendinizi geliştirmek istediğiniz bir konu varsa bununla da ilgili şu an değil ama 15 gün sonra olumlu enerjiler hayatınıza akıp gelebilir. Unutmayın, etrafınızda sizi kıskanan 40 ile 50 yaşları arasında negatif enerjili olan birisi var. Bu çok uzaklarınızdan değil, akrabalardan dahi olabilir bir şekilde. İzleniyorsunuz, taklit ediliyorsunuz. Sizi örnek almaya çalışan insanlar olabilir. Sürekli siz rehber oluyorsunuz. Fakat uygun ortamlarda şu anda bulunmadığınızı görüyorum. Ama merak etmeyin, bununla da ilgili olarak yeni bir girişim adı altında özellikle mucizelerin bu 19-29 Şubat tarihlerinde hayatınıza akıp geleceğini söyleyebilirim. Halen beni takip etmiyorsan aşağıdaki abone ol butonuna lütfen bas. Yanındaki bildirim işaretini de açmayı lütfen unutma. Videoda kendinden, özellikle hayatından bu açılımda bulduğun noktalar varsa, kendini buluyorsan bu açılımda yorumlarda lütfen belirt ve güzel beğenini de eklemeyi unutma. Evet sevgili ikizler, her zaman söylüyorum, kader değişir, şans yaratılır. Sizden bir tane var, başka yok. Siz kendinize nasıl davranırsanız insanlar size öyle davranır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinizle ilgilenin lütfen. Sevgilerimle.